Bir saniye abi dur. Yukarı aşağı yap istiyorsan abi. Biraz daha yapsın. Kayıttayım abi şu an. Oynatsana şey mouse o şeyde.
Eski Osmanlı paraları veya diğer eski paralar, antik paralar hiçbir zaman bir tarihi eser niteliği de taşımayabilir. Bazı internet sayfalarında görüyoruz, bunlar tarihi para, antika para diye satışa sunulmaktadır ki tüketicilerimizi bu konuda uyarıyoruz. Lütfen dikkatli olsunlar. Her tarihi eser, her antika bir gerçekliği yansıtmamaktadır. Tarihi eser olabilmesi için veya tarihi eserin satışı için Müzeler Müdürlüğü'nün izinli olması gerekir veya bunun ötesinde gayrimeşru bir satış yapılıyorsa da zaten burada bir mali polis veya hırsızlık bürosu buna müdahale edecektir. Dolayısıyla internet üzerinde bu tür satış yapan ve alışveriş yapmak isteyen tüketicilerimizi uyarıyoruz. Bir kere daha dikkatli olsunlar ve alışveriş yapmadan önce peşinat gibi bir takım şeyleri vermesinler. Bizzat ürünün kendisini görsünler. Bu konunun uzmanlarıyla görüştükten sonra alışverişlerini yapsınlar. Çünkü tarihi niteliği taşımayan veya antika niteliği taşımayan birçok ürün veya paralar kesinlikle sizin için zor zaman, zor anlar da yaşatabilir. Belki de hukuki yönden de yaptırımlarla karşı karşıya da kalabilirsiniz.